Arkadaşlar herkese merhabalar. <clears throat> RKS Reale ile ilgili bugün çok detaylı bir tanıtım videosu çekecektim. Fakat hava yağmurlu olduğu için merak edilen soruları yanıtlayacağım. Şu anda motorumuz start stop devresi açık. Yani gidiyorduk ama bir anda durup çekme kararı aldım. Evet, şimdi başlayalım. Hem sürüşümüzü yapalım. Yağmurlu havada daha bir sürüş yapalım. Çünkü bugün biraz daha güzel bir hızlı bir yağmur var. Gördüğünüz gibi şu anda start stop yanıp sönüyor ve bize diyor ki start stop aktif. Ve şimdi start stop'u, yani şu anda stop'ta aktif olabilmesi için hafiften gaza dokundum ve motorum çalıştı. Evet arkadaşlar, merak edilen soruların arasında <clears throat> en çok gelen işte RKS'nin çok sık arıza yaptığı gibi sorular aldım. Yani şimdi her motor arıza yapabilir. Fakat bu kullanımdan, yani motoru ne kadar düzgün kullanırsanız o zaman o kadar sizi üzmez. Şimdi kimi arkadaşlar mesela RKS'nin spontanileriyle karıştırıyor olabilir. Hani fakat burada sizin ne kadar düzgün kullandığınız önemli. Hani burada yaptığınız her, örnek veriyorum, aldığınız sıfır motoru rodajı yapmadan hadi ben bir top speed deneyim falan derseniz bunlar yanlış şeyler tabii ki de. Burada ne yaparsınız? Motorunuzu üzersiniz. Bu da size masraf açmasına sebep olur. Öte yandan arkadaşlar biliyorsunuz ki QJ ATR 125 tarafından üretilip RKS etiketi vurulan bir motor. Yani ben şu an kaç kilometredeyim? 164 kilometredeyim ve herhangi bir problem yaşamadım. Gayet memnunum. Hani tepkimeleri olsun, daha sonrasında start stop özelliği olsun, beni oldukça memnun ediyor. Mesela hani şöyle söyleyeyim. İlk fabrika çıkış lastiklerle örnek verelim. Böyle bir yağmurda hani çoğu zaman gitmeye korkarız çünkü kayıyor diye, ama ben bunda böyle bir sorun yaşamadım. Şu anda yağmurda ikinci sürüşüm. Herhangi bir sorun yaşamadım. Yani yaşayacağımı da düşünmüyorum. Çünkü lastik dişlerine baktığımda gayet güzel bir lastik dişi kullanmışlar. Ve hani bu da fren mesafesi olsun, tutuşu olsun sanırım arttıran özelliklerden bir tanesi. Hani alınacak bir motor diyebilirim. Alınacak bir motor sınıfında şu an. Hani mesela hani kimi motorlar var. Örnek eşdeğer motorlar, hani benzer kasalarını yapmışlar daha ucuz fiyata. Hani bakıyorsunuz hani bir tık daha yüksek verip bir hava soğutma yerine sıvı soğutma motor almak her zaman için daha avantajlıdır. Daha sonrasında hani gaz tutuşu olsun, gaz tepkimeleri olsun çok güzel bir motor. Hani şu anda hafif rüzgar da var arkadaşlar. Sesimin nasıl geldiğini de bilmiyorum. Hani bu kusur ettiysek de affola. Hani Soruları böyle merak edilenleri cevaplandı. Mesela ben çok tanıtım videosu izledim bununla ilgili ama değinilmeyen detaylar var. Yani sadece ne dedim? İşte motorda TDS var, start stop var, ABS var, aha da hayırlı olsun, hayırlı işler. Hani öyle değil. Mesela birkaç dikkat çeken özelliği oldu benim. Tabii daha da böyle inceledikçe, kurcaladıkça ve <laughs> kullandıkça çözmeye başlıyoruz. Hani burada bakıyorum. Mesela örnek USB soketinde Type-C özelliği var. Bundan kimse bahsetmemiş ve koltuğun altında bir anahtarla hani koltuk selesini açmak için anahtar bölümü de yapılmış. Ayrıca kumandadan da selenin kontrol edildiğini, bunları kimse değinmemiş. Yani nasıl diyeyim size, motoru çalıştırmanıza gerek yok. Kumandadan bastığınızda arabalardaki bagaj açma özelliği gibi koltuk selesinden de, koltuk selesini kumanda üzerinden de açıyor. Bunlardan kimse bahsetmemiş. Tabii ben detaylı bir tanıtım videosunda hani bütün özelliklerini tamamen anlatmış olacağım. Çünkü motoru yaklaşık bir haftadır, bir buçuk haftadır falan kullanıyorum. Bayağı bir test ve tecrübe etme fırsatım oldu. Bir de bir kere yıkadım. Yani ilk aldığım zamanlarda da havalar yağmurlu, çok çamur olmuştu. Bir kere yıkadım. O zaman da daha detaylı bir inceleme fırsatı buldum yıkarken, süngerlerken. Hani daha sonrasında baktığımızda arkadaşlar sınıfının alınabilecek ideal motorlarından bir tanesi. Hani mesela bakın şu anda çok yağmurlu bir havada hafif sağanak bir yağış ve rüzgar eşliğinde bir seyahat gerçekleştiriyorum. Ve şu anda beni yormuyor. Hani kayacak mıyım, kayar mıyım, düşer miyim gibi bir korku yok. Hani gayet keyifli bir şekilde sürüşümü gerçekleştirebiliyorum. Hani aslında motorun size vermesi gerektiği özelliklerden bir tanesi bu. Hani bu çok önemli bence. Ve baktığımızda keyif aldığımız bir motor. Yani şu anda mesela aşırı derecede bir rüzgar var. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz? Ama şu an çok şiddetli bir rüzgar var mesela. Rüzgarda da çok fazla bir sallanması yok. Hani ben bunu şu anda desem ki aşırı derecede sallanıyor arkadaşlar rüzgarda, öyle bir sallantısı yok. Aksine şu anda çok böyle sanki otomobilin üstü açık bir şekliyle seyahat ediyormuşum gibi geliyor. Ve baktığımızda da bu da zaten önemli olan kısımlardan bir tanesi. Evet, USB girişinde hem USB, hani USB çıkışında hem USB hem Type-C çıkışı var. Bu da bir nebze de olsa bence güzel bir özellik. Çünkü günümüz cihazları biliyorsunuz artık Type-C ile çoğu şarj aletleri destekliyor. Bu da benim için bence çok iyi, ince düşünülmüş bir özelliklerden bir tanesi. Kumandadan selenin açılması, yani tutayım, kontağı açayım, işte sola çevireyim, sele açılsın değil, kumanda üzerinden selenin açılmasını düşünmeleri de benim için çok bence güzel özelliklerden bir tanesi.
Daha sonrasında arkadaşlar ABS'si hani şöyle söyleyeyim, hani bir tık daha geliştirilebilir. Ve ben birkaç özellik fark ettim. Hani yıkarken, <laughs> yine yıkarken dedim. Hani yıkarken sanırım ön ve arkalarına kamera düşünüyorlar. Hani belki ilerleyen dönemlerde modellere ekleyip hani ekstra ücret, hani kimi motor modellerinde görmüştük biliyorsunuz. İşte ekstra ücrette fabrika çıkışı kamera alabiliyorduk. Sanki bunlar için ön ve arkada yer yapmışlar gibi geldi bana. Hani bunları zaten detay tanıtım videosunu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar fiyat bandına göre alınabilecek motor. Hani gönül rahatlığıyla gidip keyfini sürebilirsiniz, alabilirsiniz. Testinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu fiyat bandında da zaten daha üstün bir performans beklemeyin açıkçası. Yani performans olarak baktığımda gayet yeterli şu anda. Hani özellikle şöyle biraz dönüş gerçekleştiriyorum ki hani ne yapacak, ne tepki verecek diye. Hani dediğim gibi aslında hani bir de fabrika çıkışından dolayı hani artık fabrikanın özel ayarladığı bir özellik mi bunu bilmiyorum ama hani ben genellikle hangi motoru aldıysam ilk böyle yağmurlu havalarda bir lastik problemi, bir kayma problemi yaşadım ama bunda çok şükür ki bunda yaşamadım. Hani bu da beni bir tık daha tatmin etti. Gene arkadaşlar sorularınız ve hani sormak istediklerinizi, öğrenmek istedikleriniz ekstra veya benim anlatmadığım ya bu var mı yok mu? Çünkü bakıyorum çok detaylı bir anlatım yok. Mesela hani direkt belirli başlı özelliklere değinmişler. Mesela işte TCS'dir. Yani TCS'de burada bir tane düğme var. Bakın şu anda kapattım. T harfi yanıp sönüyor. Açtım. TCS gibi, ABS gibi belirli başlı özelliklerinden bahsetmişler ama çok birkaç ince detay katmışlar. Bu da açıkçası bir tık daha ince düşünülmüş diye düşünüyorum. Şimdi sizin için start stop'un saniyesini test edeceğim. Şu anda şurada bir duracağım. Ve durdum. Elimi frenden bıraktım. Şu anda motor stop etti. Tekrardan çalıştırayım. Tekrardan çalıştırdığımda bakın şimdi çalıştı. Evet. Tekrardan yolumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı? Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı?